Tek bir pozisyon bir oyuncunun kariyerinin seyrini tamamen değiştirebilir mi? Ben Simmons için bu sorunun cevabı ne yazık ki evet oldu. Yeni LeBron James yakıştırmasıyla adım attığı NBA'de henüz 29 yaşında ve şu an bir takımı yok. Akıllarda ise tek bir soru var. Ben Simmons'a ne oldu? Şimdi sizden bir beğeni rica edelim ve bu konuyu araştırmaya başlayalım. En baştan alalım. Ben Simmons 2016 NBA draftında birinci sıradan seçilerek Philadelphia 76ers'ın büyük umutlarla kadrosuna kattığı yeni bir yıldız adayıydı. Kolejde Louisiana State Üniversitesi'ndeki tek sezonunun ardından çok büyük beklentilerle NBA'ye adım attı. Ancak ne yazık ki daha ilk hazırlık kampında ciddi bir sakatlık yaşadı. Eylül 2006'da antrenman sırasında sağ ayağının 5. tarak kemiğini kıran Simmons, Ekim ayı başında ameliyata alındı. Bu sakatlık onun tüm çaylak sezonunu kaçırmasına neden oldu. Simmons yaşadığı talihsiz başlangıcın ardından 2017-2018 sezonunda sahalara adım atar atmaz yıldız potansiyelini herkese gösterdi. 2.08'lik boyuna rağmen oyun kurucu pozisyonunda oynuyor, 1'den 5'e kadar her pozisyonu savunabiliyordu. Avustralyalı genç yetenek çaylak sezonunda maç başına 15.8 sayı, 8.1 rebound ve 8.2 asist ortalamalarıyla oynayarak Oscar Robertson'dan bu yana bu istatistiklere ulaşan ilk çaylak oldu. Sezon sonunda ise doğal olarak yılın çaylağı ödülünün sahibiydi. Sixers, Ben Simmons ve yıldız pivot Joel Embiid önderliğinde geleceğe umutla bakıyordu. The Process, yani süreç olarak anılan yeniden yapılanma döneminin temel taşlarından biri olan Simmons, saha görüşü, pas yeteneği, rebound gücü ve savunma becerileriyle takımını tamamlıyordu. Şut konusundaki isteksizliği ve düşük serbest atış yüzdesi zaman zaman eleştiri alsa da genç yaşta gösterdiği performansla birçok otoriteyi etkilemeyi başarmıştı. Stephen A. Smith onun hakkında Ben Simmons sıradaki LeBron olmaktan sadece bir şut yeteneği kadar uzaklıkta diyordu. 2018-2019 sezonunda Simmons yükselişini sürdürdü ve kariyerinin ilk All-Star seçimine layık görüldü. Sonraki iki sezonda da All-Star seçilerek istikrarını sürdürdü. Özellikle savunma becerileri büyük takdir topladı. 2019-2020 sezonunda maç başına 2.1 top çalma ortalamasıyla NBA'in top çalma kralı olarak aynı yıl ligin en iyi savunma beşine seçildi. Tüm kariyerinin değişeceği 2020-21 sezonunda ise bir kez daha en iyi savunma beşine giren Simmons üst üste 3 yıl playoff yapan Sixers kadrosunun kilit parçalarından biriydi. Yılın savunmacısı ödülünde Rudy Gobert'in hemen arkasında ikinci sırada yer almıştı. Evet, normal sezonda her şey yolundaydı. Ben Simmons doğal yeteneklerinin neredeyse hepsini sahaya yansıtabiliyor ve takımının galibiyetlerinde önemli rol oynuyordu. Ancak playoff atmosferine gelindiğinde işler değişiyordu. Geniş alan ve hızlı tempoyla öne çıkan oyun tarzı yarı saha düzenlerinde etkisini yitiriyor, Simmons'ın zaafları daha görünür hale geliyordu. Şut kullanmaktan çekiniyor, potaya gitmekte zorlanıyor ve en önemlisi her geçen maç özgüvenini kaybediyordu. 2018'de konferans yarı finalinde Celtics'e takılmışlardı. 2019'da ise Kawhi'nin 7. maçta tarihin en özel şutlarından birini attığı seride Raptors'a kaybetmişlerdi. 2020, Covid ve sakatlıkların gölgesinde bir geçiş sezonu olmuştu.
2020-21 sezonunda Philadelphia 76ers Doğu Konferansı'nda normal sezonu birinci sırada bitirdi. Takım şampiyonluk için önemli bir fırsat yakalamıştı. Süreç için bu sene o sene olabilirdi. 2021 playofflarında Simmons'ın gitgide azalan özgüvenine ilk darbeyi Washington Wizards indirdi. Wizards zaman zaman Simmons'a bilerek faul yaparak onu çizgiye gönderdi ve Avustralyalı oyuncu bu seride serbest atışlarda yalnızca %36 ile isabet bulabildi. Yine de ilk turda Wizards'ı elemeyi başardılar. Simmons'ın Atlanta serisindeki performansı ise tam anlamıyla bir çöküştü. Hawks'a karşı sahada özgüvenini tamamen yitirmiş bir görüntü çizdi. Seri boyunca serbest atış çizgisinden 73'te 25 isabetle oynayarak %34.2'de kaldı ve NBA playoff tarihinin en kötü serbest atış yüzdelerinden birine imza attı. 7 maçlık serinin 5'inde son çeyreklerde tek bir şut denemesi bile yapmadı. Kritik anlarda sahneye çıkmıyor, sorumluluk almaktan kaçıyordu. Ben Simmons'ın kariyerini tamamen değiştiren pozisyonsa başa baş giden 7. maçın son bölümünde geldi. Sixers 93-95 gerideyken Simmons pota altında Gallinari'yi ekarte edip önünde bomboş bir smaç imkanı buldu. Ancak smacı vurup skoru eşitlemek yerine Matisse Thybulle'a pas vermeyi tercih etti. Evet, bu sadece tek bir pozisyondu ancak bir oyuncunun özgüveninin nasıl paramparça olduğunun da en net örneklerinden biriydi. Üstelik Sixers maçı da kaybetmiş, büyük favorilerden biri olarak başladıkları playoff'lara bir kez daha Doğu Konferansı'nda yarı finalde veda etmişti. Tabii ki bu pozisyonun yankıları sadece saha içiyle kalmadı. Aslında pozisyon anında Joel Embiid'in yüzündeki ifade bile takım arkadaşının tercihinden duyduğu hayal kırıklığını açıkça gösteriyordu. Ancak Embiid hayal kırıklığını saha dışında da ifade etmeyi tercih etti. Maç sonrasında basın toplantısında Embiid isim vermeden bu pozisyona atıfta bulunarak "Nasıl söylesem bilemiyorum ama bence maçın dönüm noktası açık bir şut imkanı bulup sadece bir serbest atışı sayıya çevirebilmemizdi" diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Ben Simmons'a yöneltilen oklar Embiid'le sınırlı değildi. Koç Doc Rivers da bir gazetecinin Simmons hakkında şampiyonluk kazanabilecek bir takımın oyun kurucusu olabilir mi sorusuna net bir cevap vermekten kaçınarak şu anda bunun yanıtını bilmiyorum dedi. Atlanta serisindeki hayal kırıklığı ve sonrasında söylenen sözler Simmons'la Sixers organizasyonu arasındaki ilişkiyi onarılması zor biçimde zedeledi. Playoff hezimetinden hemen sonra Simmons'ın takas olmak istediğine dair haberler çıkmaya başladı. Mental olarak yeteri kadar güçlü kalamayan Simmons bir de takım arkadaşları ve koçları tarafından ateşin önüne atılmıştı. Artık kararını vermişti. Ne pahasına olursa olsun bu takımdan ayrılacaktı. Ağustos sonunda Los Angeles'ta takım sahipleriyle buluşan Simmons, Philadelphia formasıyla bir daha sahaya çıkmayı düşünmediğini açıkladı ve yeni bir başlangıç için takas talebini resmen kulübe iletti. Eylül ayında medya, Simmons'la Embiid arasında bir çatlak olduğuna dair haberler yapmaya başladı. Embiid ise 1 Eylül'de attığı tweetlerle bu iddiaları reddetti. Simmons'ı sevdiğini, takım olarak birlikte kazanmak için yeterince iyi olduklarını vurguladı ve herkes geri döner umarım çünkü kazanacak kadar iyiyiz diyerek takım arkadaşına destek mesajı verdi. Ancak Embiid'in desteği de kısa sürdü. Aynı Embiid Ekim ayında sezon öncesi kampında Simmons'ın yokluğuyla ilgili soruya bu yaşananlar garip, hayal kırıklığı ve burada ter döken hepimize saygısızlık diyerek tepkisini göstermişti. Ben Simmons da kararlı bir şekilde bütün bu olanlara karşı kararına sadık kalmayı tercih etti.
Henüz takaslanmadığı için Ekim ortasında aniden Philadelphia'ya gelerek takıma katıldı. Fakat bu zoraki dönüş sorunları çözmedi. Antrenmanlara çıkan Simmons isteksiz tavrıyla dikkat çekti. Hatta bir antrenmanı cebine koyduğu telefonuyla yaparak tüm takımı sinir krizine soktu. Bu davranışlardan rahatsız olan Koç Rivers 19 Ekim'de Simmons'ı antrenmandan kovdu ve takım disiplinini bozduğu gerekçesiyle sezonun açılış maçından men etti. Simmons bu süreçte sadece idari yaptırımlara uğramıyor, para cezası da alıyordu. Çıkmadığı her antrenman ve maç için maaş kesintisine uğruyordu. Ancak yaşadığı mental sağlık sorunları sebebiyle sahaya çıkamayacağını belirtip profesyonel yardım alacağını söyleyince Sixers yönetimi başlangıçta anlayış gösterdi. Ekim sonundan itibaren Simmons'a kesilen cezaları geçici olarak durduran kulüp oyuncuya destek mesajları verdi ancak zaman ilerledikçe taraflar arasındaki gerilim azalmadı. Simmons takım doktorlarının mental sağlık değerlendirmelerine dair bilgi paylaşmayı reddediyor, kulüp ise onun antrenman, toplantı gibi yükümlülüklerini yerine getirmediğini vurguluyordu. Kasım 2021'de Sixers yönetimi Simmons'ın işbirliği yapmadığı gerekçesiyle tekrar para cezalarına başladığını duyurdu ve oyuncuya her kaçırdığı maç için tam 360 bin dolar civarında ceza kesilmeye devam edildi. Sonuç olarak 2021-22 sezonunun ilk 4 ayında Simmons tek bir maç dahi oynamadı. Milyonlarca dolar ceza ödedi ve ilişkiler tamamen koptu. Artık bu toksik ilişkinin bir yerde sonu gelmeliydi. 10 Şubat 2022'de takas döneminin son gününde Philadelphia ve Brooklyn arasında sürpriz bir takas anlaşmasıyla o beklenen ayrılık sonunda gerçekleşti. Yıldız guard James Harden Philadelphia'ya gönderilirken Ben Simmons Brooklyn Nets'e takaslandı. Bu takas Simmons için Philadelphia defterini kapattı ve yeni bir başlangıç umudu doğurdu ancak burada da umduğunu bulamadı. Simmons Brooklyn'e takas olduktan sonra 2021-22 normal sezonunun kalan bölümünde ve Nets'in o yılki playoff serisinde hiç forma giymedi. Yaklaşık 8 aylık maç eksiği ve mental yorgunluk bir yana bu kez de belinden ciddi bir sakatlık yaşadı. Nets'e katıldıktan sonra antrenmanlarda bel ağrısı hisseden Simmons, sezon sonuna doğru parkelere dönmeye hazırlandığı bir dönemde ani bir geri çekilmeyle playoff ilk turunda da oynamadan kenarda kaldı. Brooklyn, Simmons'ın belinde tespit edilen fıtık nedeniyle ameliyat gerektiğini duyurdu. Nitekim Mayıs 2022'de ameliyat oldu ve rehabilitasyona başladı. Ameliyat sonrası Ben Simmons 2022-23'te Brooklyn'deki ilk tam sezonunda beklendiği gibi eski formuyla dönüş sağlayamadı. Belinden başarılı bir operasyon geçirmiş olsa da Simmons sezon başına sınırlı bir rol ve dalgalı bir performansla başladı. Steve Nash ve ardından Jacque Vaughn yönetiminde ilk 5 başladığı maçlar olduysa da özellikle hücumdaki çekingenliği ve fiziksel form eksikliği dikkat çekti. 42 maçta forma giyebilen Simmons 6.9 sayı, 6.3 rebound ve 6.1 asist ortalamalarıyla oynadı ve kariyerinin en düşük seviyelerinde kaldı. Mental problemlerin yanı sıra artık fiziksel olarak da her geçen gün geriye gidiyordu. Sezon ilerledikçe Simmons'ın sakatlık sorunları yeniden baş gösterdi. Şubat 2023'te dizindeki ağrılar ve belindeki rahatsızlık nedeniyle süre alamadı. Yapılan kontroller sonrası Mart ayı sonlarında Simmons'ın belinde sinir sıkışması tespit edildi ve Nets sağlık ekibi oyuncuyu sezonun kalanında oynatmama kararı aldı. Yaşananlar Ben Simmons'ın NBA'deki hiyerarşisini dramatik şekilde değiştirdi. 2018'de ligin yeni süperstarı olarak görülen Simmons, 2023 itibarıyla rol oyuncusu seviyesine geriledi.
Artık Brooklyn'de ilk 5'e bile girmekte zorlanan bir isim haline geldi. 2023-24 sezonunda Simmons için sakatlıkların gölgesinde geçti ve çeşitli sorunlar nedeniyle sadece 15 maça çıkabildi. Geçtiğimiz sezonun ortasında Nets tarafından kontratı feshedildi ve minimum bir veteran kontratla Clippers'a katıldı. Ancak Simmons burada da basit bir rol oyuncusu olmanın ötesine geçemedi. Bu yaz itibarıyla Clippers'la kontratı bitti ve henüz yeni adresinin neresi olacağı belli değil. Simmons cephesinden bakıldığında yaşadığı zorlukların onu olgunlaştırdığına dair bir inanç var. 2022 yılında J.J. Redick'in podcast'inde 2021'deki meşhur pozisyonla ilgili konuşan Simmons, "Şu an geriye dönüp bakınca keşke smaçlasaydım demiyorum. Çünkü son bir iki yılda yaşadıklarımı yaşamamış olsaydım bugün bulunduğum noktaya gelemezdim" diyerek pişmanlık duymadığını ve deneyimlerinden ders aldığını ifade etmişti. Yeni LeBron diye anılan Ben Simmons henüz 29 yaşında NBA'in dışında kalmanın eşiğinde. Belki geri döner, belki de tamamen silinir ama şurası net. Bu düşüş modern NBA tarihinin en ilginç ve en çarpıcı hikayelerinden biri olarak kalacak.